Merhabalar değerli açık öğretimliler. Uzun bir kışı bitirdik, güz dönemini bitirdik, bahar döneminde ara sınavları bitirdik ve geldik artık final sınavlarına. Final sınavları ile ilgili şöyle hem karşılıklı bir motivasyon hatırlatma videosu olsun hem de neler yapabiliriz, bizim için ne tür avantajlar olur, bilinçli bir şekilde, pratik bir şekilde çalışmak plansız çalışmaktan her zaman daha iyidir arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi şöyle bir konu başlıklarını ben sizlere sıralayayım ve sırasıyla 5-10 dakika içerisinde bütün bu konu başlıklarını karşılıklı değerlendirelim. Eğer sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları canlı yayında sorularınızı cevaplıyorum. İster canlı yayında gelip izleyin, isterseniz daha sonra kayıttan istediğiniz zaman bakın şöyle kanalımızın videolar bölümü ve aşağıda geçmiş canlı yayınlar bölümünden her zaman izleyebilirsiniz arkadaşlar. Beklerim. Bir diyoruz canlı ders takvimi sizler için finalde de uygulayabileceğimiz bir canlı ders takvimi. Rastgele çalışmak yerine planlı çalışmak bizim için her zaman iyidir arkadaşlar. Daha kısa sürede daha büyük başarılar kazanmamızı yol açar. Normalde bizim diğer açık öğretimlerle sınavlar çakıştığı için ara sınavlarımız, vize sınavlarımız daha geriye çekilmişti. Nisan ayında olacakken Mart ayına çekilmişti. Dolayısıyla normalde 6 hafta finale çalışmamız gerekirken 8 hafta gibi bir süre kaldı. Bu 8 haftanın bir haftası da bayrama gidiyor arkadaşlar. Şimdi 1 Nisan itibariyle bizim canlı derslerimiz başladı. Tabii biz final sınavlarından önce ara sınavdan yeni çıktık. Yeni çıktığımız için hem bir Ramazan yorgunluğu var hem ara sınav yorgunluğu var. Ben de henüz planlamamı yaptım ama çalışmaya başlamadım. İnşallah Ramazan bayramını atlatalım arkadaşlar. Yeri gelmişken şimdiden bayramınız da mübarek olsun diyorum. Ramazan bayramı bittikten sonra 15 Nisan itibariyle ben artık yavaş yavaş dönem sonu sınavına çalışmaya başlayacağım. Biliyorsunuz ilk 6 hafta 4'ü ara sınav, 4 ünite konuları vardı. Sonra 2 hafta soru çözümü olmuştu. Finalde ise 1 Nisan'da başladığı için 1 Nisan'dan Mayıs'ın 3'üne kadar yani 7, 8, 9 ve 10. haftalarda arkadaşlar kitabın son 4 ünitesi. Biliyorsunuz kitaplarımızda 8 ünite var. İlk 4 ünite vize konularına çıkmıştı. Sonraki 4 ünite final konularında çalışmaya başlıyoruz. Canlı yayınlar burada başlayacak ve 10. haftaya kadar devam edecek arkadaşlar. Normalde bizim 12. haftada canlı yayınlarımız, canlı derslerimizin okul tarafından bitirilmiş olması lazım. Ama bu vizedeki sınav kaymasından dolayı bir hafta bonusumuz var. Yani 13. hafta da var arkadaşlar. 11, 12, 13. hafta hocalar tamamen soru çözümü de yapabilir ya da 11. haftada genel bir tekrar yapıp 12 ve 13. haftada soru çözümleri yapabilirler. Her zaman biliyorsunuz beni uzun süredir takip eden arkadaşlar bilirler. Mutlaka son 2 haftanın soru çözüm videolarını izleyin. Hocalar hem çıkmış soruları çözüyorlar, hem ünitelerin sonundaki soruları çözüyorlar, hem de sınavda ilgili ipuçları veriyorlar. Ben artık 8. dönemdeyim. 2 tane dersimi de verdiğim zaman Mayıs ayının sonunda yani 25-26 Mayıs'ta final bittikten sonra 30 Mayıs ya da 1-2 Haziran'a kadar sınav sonuçları açıklanınca artık hedefim lisans diplomamı almış olmak.
Sınavsız 2. Üniversite kapsamında. Son 2 hafta mutlaka arkadaşlar çıkmış soruları izleyin. 8 dönem artı 3 tane de yaz okulunu eklersek bayağı uzun yıllardır Anadolu Açık Öğretim'de hem video çekiyorum hem bir yandan okuyorum. Canlı yayınları mutlaka kaçırmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi el planı kontrol demişim. Ben her zaman 4 yıl boyunca, 8 dönem boyunca ve yaz okullarında arkadaşlar kendime basit bir el planı hazırlarım. Bu el planında bir dönem boyunca ne yapacağım, ne yaptım, ne yapıyorum bunların hepsini görmek isterim. Bakın ekranda görmüş olduğunuz el planını şöyle çıktısını da alırım. Mesela ara sınavda şöyle baktığınız zaman ne yapmışım, bakın üstüne notlarım var. İşte hangi çıkmış soruları çözmüşüm, işaretledim, hangi derslere çalışmışım. Bunların hepsini böyle tek tek bir tane çıktı alırım ve bu almış olduğum çıktı üzerinde notlar alırım. Bakın burada ilk 4 ünite, daha önce de bahsettiğim gibi ara sınavda hepimiz sınavlarımıza çalıştık, canlı yayınlarımızı izledik ve ilk 4 üniteden çıktık. Her ünite bittiğinde ben bir işaret koyarım. O canlı yayını izlemiş miyim? O ünitenin sonunda 10 tane test var. Eğer vaktiniz olursa kitaptaki her ünitenin sonundaki 10 tane testi çözmenizi tavsiye ederim. Mesela buradaki ilk 4 üniteyi zaten işledik. Ben finalde artık ilk 4 üniteye arkadaşlar hiç bakmıyorum. Vakit de olmuyor zaten. Sadece son 4 üniteye çalışacağım ve son 4 ünitenin canlı dersini izleyeceğim. Ama vaktiniz varsa kitabın tamamından da bakmanızı tavsiye ederim. Ben sadece son 4 üniteye bakıyorum. Şimdi biraz önce takvimde de gösterdiğim gibi 5. 6. 7. ve 8. üniteler şurada 1 Nisan'dan itibaren hafta hafta her ders için ayrı ayrı işlenmeye başlayacak. E-Kampüs'te takvim bölümüne tıkladığınız zaman tarihleri görmeye başlarsınız. Bu el programından bir tane ister Word'de hazırlayın eğer daha önce hiç hazırlamadıysanız ya da bir beyaz bir dosya kağıdına alın elinize cetveli, çizgilerinizi çizin. Her ders için 8 tane ünite var. Bu üniteler içerisinde hangi dersler var, neler yapılmış, neler işlenecek, konu başlıkları nedir? Yani mesela ben yenilik yönetiminde baktığım zaman 8 ünite boyunca mesela ben oyun programlama canlı dersini izleyeceğim. Sonra grafik işlem birim tabanlı programlama, büyük veriyle programlama gibi, bulut platformu gibi. Bakın ikinci dönem göreceğim konuları, daha doğrusu ikinci dönem el <laughs> ağız alışkanlığı, final sınavı için göreceğim konuları bakın ben burada biliyorum. Diğeri de müşteri ilişkileri yönetiminde de aynı şekilde final sınavına çalışacağım ünitelerin başlıklarını, neler gördüm, neler göreceğim buradan takip ediyorum. El programını çok önemsiyorum. Mutlaka bir tane çıktı almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi finalde hangi üniteler? Biraz önce de söylediğim gibi kitabın tamamından, yani 8 ünitenin 8'inden de finalde sorumluyuz. Ama genelde benim tecrübelerime göre bunun net bir kuralı yok. Son 4 üniteden 20 soruda 15-16 soru gelebilir arkadaşlar. 4 soru, 3 soru, 5 soru da ilk 4 üniteden gelir. Ben dolayısıyla ilk 4 üniteye hiç bakmıyorum. Ara sınavda ne çalıştıysam, aklımda ne kaldıysa onlar benim için yeterli diye düşünüyorum. Tabii karar sizin. Siz ilk 4 üniteye bakabilirsiniz ama asıl yoğunluk, soruların gelme kısmı son 4 ünite olacak arkadaşlar. Son 4 üniteye konsantre olmanızı öncelikle tavsiye ediyorum. Şimdi telefon uygulaması önemli demişim. Arkadaşlar Google'a girip play.google.com ya da iPhone kullanıyorsanız iOS üzerinden de girebilirsiniz. Arama bölümünüze Aöf yazın arkadaşlar. Eğer yoksa mutlaka her açıköğretim öğrencisinde bir tane açıköğretim uygulaması telefonunda olmalı. Çünkü çıkmış soruları o kadar pratik ve hızlı bir şekilde çözüyoruz ki. Benim burada özel olarak şunu yapın, şunu kurun diyeceğim bir tavsiye yok. Bakın Anadolu Mobil'in kendi resmi Anadolu Üniversitesi'nin en başta çıkan uygulaması var. Onun dışında başka arkadaşların yapmış olduğu uygulamalar da var. Bu uygulamalardan 2-3 tanesini indirin. En çok hangisi hoşunuza gidiyorsa mutlaka bir tane uygulama telefonunuzda olsun arkadaşlar. Televizyonda bir dizi izliyorsunuz, bir reklam arası oluyor. 15 dakika sürüyor bakın bir reklam arası. O 15 dakikalık reklam arasında böyle soru çözmek sizin sınavda 2-3 tane soru öne geçmenize yol açar. Mümkünse şimdiden arada boşluklarda Mayıs ayına kadar, belki biliyorsunuz daha Mayıs ayına kadar 25-26 Mayıs diyoruz ama o kadar hızlı geçiyor ki zaman, göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Şu çalışma programı çerçevesinde kaç dersiniz varsa 3 ders, 5 ders, 7 ders, kaç dersiniz varsa planlamanızı yapın ve şimdiden çıkmış soruları çözmeye başlayın. Özellikle yaz okulu sorularına bakın arkadaşlar. Çıkmış final sorularının dışında yaz okullarından da, bu da size bir bonus bilgi olsun. Yaz okulu çıkmış soruları 3 ders, tek ders önceki yıllarda eğer varsa tabi olmayabilir. Artık son 2 yılın sorusu mu var? Son 10 yılın sorusu mu var? Bütün çıkmış soruları, bulduğunuz bütün çıkmış sorulara bakın. Ben ara sınavlara bakmıyorum finalde. Vize hariç dönem sonu sınavı, yaz okulu, 3 ders ve varsa tek ders sınavları hepsine bakıyorum arkadaşlar. Telefonunuzda bir uygulama olması çok önemli. Şimdi canlı dersler başladı. Biraz önce de bahsetmiştim. Takvim bölümüne tıkladığımızda mesela 5 Nisan'da benim Cuma günü programlamada yeni eğilimler canlı dersim varmış. Bunu görebiliyorum. Bayramdan sonra 15 Nisan pazartesi günü itibariyle bayram arasında canlı dersler olmaz. Resmi tatil. Bayram tatili bittikten sonra 9 günlük tatil bittikten sonra 15 Nisan itibariyle bayram tatili bittikten sonra pazartesi günü itibariyle tekrar canlı dersler işlenmeye başlayacak. Canlı derslerde de öncelikle son 4 ünite ve vaktim yok diyorsanız son 2 hafta ya da 3 hafta soru çözümlerini mutlaka her zaman olduğu gibi söylüyorum arkadaşlar. Şimdi çıkmış sorularda bilgisayardan soru çözmeye çalışmayın. Dediğim gibi çıkmış telefonunuzdan soru çözmek çok pratik oluyor ve çok hızlı bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Çıkmış soruları da tavsiye ederim. Pazartesi, çarşamba, cuma canlı yayınıma beklerim. Dediğim gibi müsait arkadaşlar canlı yayınıma gelip yarım saat tutuyorum canlı yayınları. Kanalda gelen yorumları cevaplıyorum. Aynı zamanda istediğiniz zaman da kanaldan zaten izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu Mayıs ayının sonunda artık dönem bittiği zaman e-kampüsteki derslerimiz silinecek. Bakın ben bugüne kadar 8 tane dönem bütün derslerimi kendim bir arşiv yaptım. 8 dönem bütün derslerimi indirdim. Aynı zamanda yaz okulu 3 tane yaz okuluna girdim. Onları da indirdim. Mesela buradan 4 yıl önce bakın görmüş olduğum derslerin ders kitaplarına buradan ulaşabiliyorum. İkinci dönem, üçüncü dönem sizler de unutmayın.
Dönem sonu ile itibariyle artık e-kampüsteki notlarımız silinecek, dokümanlarımız silinecek. E-kampüsteki dokümanlarınızı şöyle kendinize bir arşiv yapın. Yani ben artık mezunum ama bölümümle ilgili bütün derslerin ders dokümanlarını indirdim. Ama okul geçen yıllarda bir site daha açtı. Dijital ders platformu diye. Bakın burada işte 1132 ders kitabı, 16.000 ders sunusu eklemiş. Canlı yayınlardaki ders sunularını isterseniz buradan indirebiliyorsunuz. Buraya e-devletle sağ üst taraftan giriş yapıyorsunuz. Hangi dersi istiyorsanız o dersi bulduktan sonra o dersi ekle diyorsunuz arkadaşlar. Derslerinizi ekledikten sonra bakın burada derslerinizle ilgili bütün dokümanlara, canlı dersteki sunulara, aklınıza gelen her şeyi ddp.anadolu.edu.tr adresinden de ulaşma şansınız var. Arkadaşlar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın. Sınav yaklaştıkça güncel hatırlatma videolarım gelmeye devam edecek. Hoşça kalın.